Hepinize merhaba dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Switch Premium e, nasıl kırdırılır bundan bahsedeceğim. Daha doğrusu diğer premiumlardan da bahsedeceğim. E, şöyle ilk önce bir e, bakalım kaç geçmiş. Biz az önce çektik. E, maalesef çekerken video almamışım. Unuttum daha doğrusu. E, zaten çekerken gerek yok. E, biz pazardan aldık bu arada. Pazardan çektik yani. E, Pus'tan çekseydim zaten videosunu çekerdim. Şöyle gördüğünüz gibi üç bin altı yüz cash olarak ee, karşımızda. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Switch Premium herhangi bir trine vesaire vermiyor. Ama D C Premium, e, ve diğerleri Gold Premium olsun veriyor arkadaşlar. E, bunu da söyleyeyim. War Premium da vermiyor Trina'yı. Şimdi hemen, e, Kaire'ye geliyoruz. Merdivenlerden çıktıktan sonra sağ tarafta şöyle Switch Premium'umuzu da gösterelim. Bir sonraki videomuzda da N P Perisini göstereceğim nasıl kırdırdığımızı. O da şurada dursun. Gördüğünüz gibi Switch Premium üzerimizde. Bu arada, e, D C Premium, War Premium hiç fark etmez. Hepsini göstereceğim. Kaire'yi açtığınız zaman buradan bir, iki, üç, dört, e, alttan dördüncü seçenek Premium Item Use diye bir seçenek var. Bastığınız zaman sizde hangi premium varsa D C Premium olanlar buradan, işte X var, işte Event'ten gelen premiumlar oluyor bazen. on beş günlük, e, War Premium, işte Bronze Premium ve en altta da Switch Premium diye bir seçenek var. Buna bir kere bastığınız zaman şöyle seçenekler çıkıyor. Kaç günlük oldu? Biz bir aylık aldığımız için buna bastığımız zaman D C yiyecek arkadaşlar. Hemen şöyle de göstereyim. Evet dediğim zaman D C yedi ve girmiş olduğumda, eee, Switch Premium üzerime eklenmiş olacak. Hemen onu da göstereyim. Bir giriş yapayım. Burayı kesiyorum. Tekrardan görüşürüz. Evet dostlarım, şimdi hesabımıza giriş yaptık ve gördüğünüz gibi Switch Premium'umuz, e, şöyle kırdırmış bulunmaktayız. E, bu niye otuz beş gün derseniz zaten beş günlük D C Premium'um vardı. Üzerine ekleniyor. Switch kırdığınız zaman bunu da belirteyim. Switch kırdığınız zaman arkadaşlar isterse otuz günlük var Premium'unuz olsun, isterse işte X Premium veya D C Premium, şu Premium'lar haricinde Bronze, Platinum ve Gold Premium haricinde ekleniyor üzerine. Şöyle gördüğünüz gibi benim de üzerine eklenmiş. Ee, umarım sizi bilgilendirmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.